Karacasu'daki bir otelde düzenlenen Betonda Kalitenin Önemi Sempozyumuna katılan Türkiye Hazır Beton Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Işık, kalitesiz betonun hem insan hayatını tehlikeye attığını hem de beton üreticileriyle proje sahiplerinin itibarını zedelediğini belirtti.
Hiç kuşkusuz güzel Türkiye'mizin %90'ı deprem tehdidi altındadır. Deprem insanları öldürmez, çürük binalar insanları öldürür. Hazır beton binaların depreme karşı dayanıklı olmasını sağlar. Türkiye Hazır Beton Birliği olarak bizim 3 tane önemli ayağımız var. Bunlardan bir tanesi kalite güvence sistemimiz, ikincisi akredite edilmiş laboratuvarımız, üçüncüsü de yaptığımız eğitimler. Bu eğitimlerde sempozyumlar, seminerler başı çekmektedir. Şimdiye kadar kurulduğumuzdan bu yana yaklaşık 100 tane sempozyum düzenledik ve sektörde 15.000 tane Milli Eğitim Bakanlığı sertifikalı sektörümüzde çalışan, hazır beton sektöründe çalışan eleman yetiştirdik. Kalite güvence sistemi üretilen betonun denetimiyle ilgili bir kuruluştur. Tamamen tarafsız, yansız ve bağımsızdır. Mali ve idari özelliğe sahiptir. Bünyesinde hem üniversiteden hem özel sivil toplum örgütlerinden hem de resmi kurumlardan temsilciler vardır. Bunlar yılda 6 kere habersiz denetim yaparlar, ürün denetimi, bir kere de sistem denetimi yaparlar. Laboratuvarımız akredite bir laboratuvardır. C belgesi ve G belgesi verir. Çalışan uzman mühendislerimiz var. Kimya, fizik ve inşaat mühendislerimiz beton ve beton bileşenleriyle ilgili testler ve analizler yaparlar. Bu Türkiye'de beton üreten ve betonla bir şekilde münasebeti olan tüm kurum, kuruluşları ve kişileri yakından bağlar. Burada ücreti karşılığında betonla ilgili, beton bileşenleriyle ilgili testler yaparız. Dolayısıyla biz sadece betonun üretim tarafında değil, hem betondaki bileşenlerin test edilmesi, analiz edilmesi, hem de üretilen betonun denetimi noktasında oldukça önemli bir kuruluşuz.
Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz da betonun depreme kadar önemli görülmediğini söyledi.
Beton depreme kadar önemli bir şey değildi. Beton elle karılırdı. Mikserler, Çorumların beton işine girmesi daha sonra. Beton ekiplerinin kurulması daha sonra. Önceleri elle karar, göz kararı çimentoya atar, Ve betonu o şekilde elde ederdik. Ben de ilk müteahhitliğe başladığımda Karaköy Köprüsü'nü aldım. Onun Karaköy tarafındaki ayağı beton su içine atılması gerekiyor idi. Su içine beton nasıl atıldığını da bilmeyen bir müteahhit ve mühendisti karşınızdaki. Tabii tecrübi olarak yaparak, yaşayarak orada betonu su içine attık. Kuru betonu. Bilmeden attığımız için kalıbı sökünce dağılmıştı. Yani şu an üniversite ayağı çok sağlıklı değildir.